Nepal'i vuran yedi nokta dokuz şiddetindeki depremin üzerinden beş gün geçti. Kurtarma çalışmaları devam ederken bilanço da giderek ağırlaşıyor. Halk öfkeli. Salı günü İçişleri Bakanlığı tarafından açıklanan son bilançoya göre beş bin elli yedi kişi hayatını kaybetti, yaralı sayısı on bini geçti. Başbakan Sushil Koirala, Reuters'a yaptığı açıklamada ölü sayısının on bini geçebileceğini söyledi. Hindistan ve Çin gibi komşu ülkelerde de yüz dolayında kişi hayatını kaybetti. Turistlerin yürüyüş güzergahı üzerinde bulunan Ghoda Tabela köyünde çığ düşmesi sonucu iki yüz elli kişi kayboldu. Birleşmiş Milletler sekiz milyon Nepalli'nin yirmi beş Nisan'daki depremden etkilendiğini, bir nokta dört milyonu aşkın kişinin gıda ihtiyacı olduğunu bildirdi. Hayatta kalan binlerce kişi çarşamba sabahı protesto gösterisinde bulundu. Halk başkent Katmandu'yu terk edecek bir otobüs bulunmayışına tepki gösteriyor. Özel polis kuvvetleri eylemlere karşı harekete geçti. Hükümet kurtarma operasyonlarını yönetmede eksiklik yaşandığını kabul etti. İletişim Bakanlığı benzeri görülmemiş boyutta bir felaket yaşandığını belirterek çarşamba günden itibaren kurtarma çalışmalarını iyileştireceğini söyledi. Suriye rejimi son zamanlarda El Kaide'ye bağlı El Nusra ile diğer silahlı grupların ele geçirdiği bölgelerin Türkiye'nin lojistik ve yoğun ateş desteğiyle mümkün olduğu suçlamasında bulundu. Suriye rejimi uzun zamandır Türkiye'yi terörist olarak tanımladığı silahlı gruplara aktif destek vermekle suçluyor. Dışişleri ve Gurbetçiler Bakanlığı son olarak Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ve Güvenlik Konseyi Başkanlığı'na gönderdiği mektupta bu durumu şikayet etti. Şam rejimi silahlı grupların İdlib kentine, Cisre Şuhur ve İştabrak beldelerine Türkiye'nin lojistik ve yoğun ateş desteğiyle girdiğini belirtti. Mektuplarda bunların Türkiye hükümetinin teröre destekte açık ve aleni rolüne yeni bir kanıt teşkil ettiği ifade edildi. Suriye rejimi bu ihlallerden dolayı Türkiye rejimine karşı caydırıcı acil icraatlar gerçekleştirilmesini talep etti. Gönderilen mektuplara göre silahlı gruplar İştabrak beldesinde çoğunluğu kadın ve çocuklardan oluşan iki yüze yakın sivili kafalarını keserek vahşice katletti. Cisre Şuhur geçen hafta cumartesi günü El Nusra'nın içinde olduğu bir ittifak grubu tarafından ele geçirildi. El Nusra, Ahrar el-Şam ve Cund el-Aksa gruplarıyla geçen ay ittifak yaparak İdlib kentini Türkiye'nin desteğiyle ele geçirmişti. Şam rejimi El Nusra cephesinin masum sivillere karşı bu vahşetinin sadece kendisinin değil, aynı zamanda Türkiye, Suudi Arabistan, Katar ve onları destekleyen diğer rejimlere ait olduğunu savundu. Suriye'deki bu gelişmelerin Amerikan Eğit Donat programının uygulamaya konulmaya başladığı bir döneme denk gelmesi dikkat çekti.
Türk Savunma Bakanı bu programın Mayıs ayında başlayacağını açıklamıştı. Washington, insanlık düşmanı grup DAEŞ'e karşı üç yıl içerisinde yılda beş bin savaşçı eğitmeyi planladığını bildirmişti. Programın detaylarına ilişkin bilgi verilmedi ancak eğitim alanları Türkiye, Ürdün, Katar ve Suudi Arabistan olarak belirlendi. Kasım iki bin on dörtte Le Figaro gazetesinde yayınlanan bir haberde iki bin kişinin Kırşehir'deki bir üste eğitileceği belirtilmişti. Eğitilecek ve donatılacak savaşçıların hangi gruba katılacağı ise bilinmiyor. Ilımlı olarak öne sürülen daha önceki gruplar El Nusra ve DAEŞ'e katılmıştı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre insanlık düşmanı grup daiş iki bin on dört yılı Haziran sonundan bu yana Suriye'de çatışmaların dışında en az iki bin yüz elli dört kişiyi infaz etti. Londra merkezli İnsan Hakları Gözlemevi kurbanların çoğunun başlarının kesildiği veya recmedildiğini belirtti. Çoğunluğu sivil ve savaşçı olan kurbanlar arasında kaçmak veya casuslukla suçlanan daiş üyesi yüz yirmi altı kişi de bulunuyor. Gözlemevine göre ölenler arasında Sünni aşiret Şehitat üyesi en az dokuz yüz otuz kişi yer alıyor. Bu aşiret ülkenin doğusunda DAEŞ'e karşı savaşmıştı. Gözlemevinin bu bilançosu infaz edilen yabancı gazeteciler ile yakılarak katledilen Ürdünlü pilotu kapsamıyor.
İran rejiminin iki hafta içerisinde en az yüz on beş kişiyi idam ettiği iddia edildi. Muhalif kaynaklara göre yirmi iki ile yirmi altı Nisan tarihleri arasında otuz mahkum idam sehpasına gönderildi. yirmi iki Nisan günü güneydeki Şiraz kentinde bulunan Vekil Abad cezaevinde dokuz kişi toplu infaz edildi. yirmi üç Nisan günü on altı kişi Bender Abbas, Kerman ve Cirof kentlerinde idam edildi. yirmi beş ve yirmi altı Nisan tarihlerinde üç tutuklu da Zencan ve Abhar gibi kentlerde idam edildi. Toplamda on üç ile yirmi altı Nisan arasındaki iki hafta içerisinde yüz on beş kişi asılarak idam edildi. Gerçek rakamın daha yüksek olduğu tahmin ediliyor, zira son haftalarda özellikle merkezdeki Arak kentinde çok sayıda tutuklu gizli bir şekilde idam edildi. İran rejimi genellikle idamların küçük bir kısmını açıklıyor. Uluslararası kurumların raporlarına da idamlar konusunda bilançolar verirken gerçek rakamın daha yüksek olduğunu not düşüyorlar. Öyle görünüyor ki gözler İran'la nükleer müzakereler konusundaki anlaşmalara kilitlenirken içeride giderek artan insan hakları ihlalleri batılı hükümetlerin gündeminden uzak kalmaya devam ediyor. Bir yandan kamu düzenini bozma, rejime muhalefet etme, rejimin belirlediği kılık kıyafet kanununa uymama gibi gerekçelerle tutuklamalar var. Diğer yandan göz çıkarma, el ve ayak kesme, idam etme, işkenceler, sınır infazları ve rejim gibi vahşi suçlar işleniyor. İran rejiminin Suriye'de Başar el Esad rejimini desteklediği artık bir sır değil. iki bin on birden bu yana iki yüz on beş bini aşkın kişinin hayatını kaybettiği çatışmalarda İran, Esad rejimine diplomatik, askeri ve mali destek sundu. Ancak bunun boyutlarına ilişkin Mısırlı El Ahram gazetesinde ilginç bir haber yer aldı. Habere göre Tahran, mevcut Suriye rejiminin ayakta kalması için yoğun bir yatırım yaptı. Hatta bazı iddialara göre bu destek olmasa Esad rejimi uzun zamandır çökmüştü.
İran'ın Suriye'deki etkisi mevcut devlet başkanı Esad'la başlamadı. Babası Hafız el-Esad'a kadar dayanıyor. Batılılar Esad'ı terörizmle suçladığında Şam rejimi yönünü İran'a çevirdi. Hafız Esad'la birlikte gelişen ilişkilerin ardından Esad'ın iktidara gelişi Suriye'nin İran'a bağımlılığını artırdı. El Ahram'a göre İran iktidarı desteklemek için Esad'a silah verdi, danışmanlar gönderdi ve savunma amacıyla da Şii milisleri harekete geçirdi. Lübnan Hizbullah'ı ve Irak Ebul Fadl el-Abbas Tugay'ı Suriye sokaklarında savaşmaya başladı. Bunlar Esad'dan değil İranlı danışmanlardan emir alıyorlar. Suriye muhalefeti kaynaklarına göre tümü İranlılar tarafından çerçevelenen otuz beş Şii milis gücü Esad'ın yanında savaşıyor. İran ekonomik zorluklarına rağmen rejimi desteklemek için milyarlarca dolar harcadı. El Ahram'a göre son aylarda rejim güçleri ülke genelinde gerilemeye başladığında İranlılar devrim muhafızlarına bağlı altı bine yakın askeri gücü Suriye'nin hassas yerlerini korumak için gönderdi. Gazete, Tahran Esad'ı savunurken sadece iktidardaki bir ittifakını korumak için değil, kendi bölgesel eylem alanını korumak için yapıyor yorumunda bulundu. Suriye çatışması artık sadece Suriye ile ilgili olmaktan çıktığı gibi yüzyıllardır uyuyan ve unutulan düşmanlıkları ve hesapları da ortaya çıkardı. Bu yoruma göre Suriye uluslararası oyunda bir piyon olarak kullanıldı. Suriye Devrimci ve Muhalif Güçler Ulusal Koalisyonu Hukuki Büro sorumlusu Haytam El-Maleh, mevcut çatışma askeri ve siyasi çabaları Esad değil İran yürütüyor, Suriye, İran Büyükelçiliğinden yönetiliyor iddiasında bulunuyor. El-Maleh'e göre İranlılar Safevi hükümdarlığını canlandırmak ve Müslüman dünyası üzerindeki Pers hakimiyetini kesinleştirmek istiyor. Kararların da Esad değil İran tarafından alındığı iddia edilirken rejimin İranlı savaşçılara sahte kimlikler dağıttığı, Esad'ı koruyanların devrim muhafızları olduğu, Esad'ın artık kendi çevresine bile güven duymadığı öne sürülüyor. İran her ne kadar Esad'a büyük bir yatırım yapsa da çıkarları el verdiğinde Irak'ta Nuri el-Maliki'yi bıraktığı gibi Esad'dan da vazgeçebileceği yorumu yapılıyor. Suriyeli muhalifler İran'ın Esad'dan vazgeçmesinin sadece bir zaman meselesi olduğunu düşünüyor. Yemen'deki savaş nedeniyle insani bilanço giderek ağırlaşırken Tahran'la Riyad arasında yeni bir gerilim yaşandı.
Au bombardements meurtriers des rebelles Houthis à Al-Hodeïda sud du Yémen. Au moins vingt-deux personnes ont été tuées hier, des civils pour la plupart.
İran Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Sekreteri Ali Şamhani, Suudi Arabistan'ın Yemen'de soğuk savaş dönemini aratmayan taktikler kullandığı tepkisinde bulundu.
Cette violente offensive d'un intense combat entre les rebelles chiites et les sympathisants du président Hadi. La coalition dirigée par l'Arabie saoudite également que près de deux semaines des frappes aériennes contre les positions houthis.
Bu açıklama Suudi uçaklarının Yemen'e attığı bildirilerin ardından geldi. Bildirilerde Arap koalisyonunun Fars yayılmacılığına karşı Yemen halkının yanında olduğu belirtiliyordu.
Frappes qui ont fait hier au moins vingt-sept morts, dont plusieurs civils à Sanaa, la capitale.
Şamkhani, yalan söyleyen bu bildirileri atmanın amacı Yemenlileri korkutmaktır dedi. Bir önceki gün devrim muhafızları şefi General Muhammed Ali Cafari, Suudi Arabistan'ı İsrail'in izinde giderek ihanet etmekle suçladı ve Suudi hanedanlığının çökmenin eşiğinde olduğunu savundu. İki ülke arasındaki bu gerginlik Sana havaalanı pistinin yıkılmasına da yol açtı. Arap koalisyonunun sözcüsü General Ahmed El Asiri, İranlı bir uçağın Suudi Arabistan'ın bir havaalanından geçmeden Sana'ya iniş yapmak istediğini savundu. Asiri, uçağın inişini engellemek amacıyla hava güçleri iniş pistini yok etti dedi.
yirmi altı Mart'tan bu yana Yemen'de Şii Husileri bombalayan Arap koalisyonu Yemen'e havadan ve denizden ambargo uyguluyor. Sana'daki uçak pistinin bombalanmasıyla birlikte çok kritik bir durumda olan ülkeye insani yardımların ulaşması da daha zorlu hale gelecek. Arap koalisyonu başta A B D ve Fransa olmak üzere batılı birçok ülkenin aktif desteğini alıyor. Arap koalisyonunun saldırılarını A B D'nin koordine ettiği, lojistik destek sunduğu ve uçaklara ikmal olanağı sunduğu belirtiliyor. A B D ayrıca İran'ı gerekçe göstererek Yemen'e bir uçak gemisi ve bir de füze kruvazörü yanaştırdı. İran ise Şii Husileri desteklemek ve bölgedeki etki alanını genişletmekle suçlanıyor.
United Nations agencies
Yemen'de Suudi Arabistan öncülüğündeki Arap koalisyonunun saldırıları ikinci aşamaya girdi.
films violence
Bombardımanlar ve çatışmalar sürüyor. Paralel olarak insani kriz de derinleşiyor.
two weeks
Salı günü Arap koalisyonu uçakları Sana'da ve güneydeki El Anad'da askeri üsleri hedef aldı. Her ikisi de Şii Husilerin elinde bulunuyor. Uçaklar ayrıca Sana'nın güneyindeki Mareb, batıdaki Hudeyda ve güneybatıdaki Taiz bölgelerindeki isyancı mevzileri de bombaladı.
for a second day,
Güney'in büyük liman kenti Aden'de ise sokak çatışmaları devam ediyor. Bu çatışmalarda aralarında sivillerin de olduğu her iki cepheden onlarca ölüden bahsediliyor.
residents fighters and in the
Lahic bölgesinde stratejik bir kıyı yolunun kontrolü için şiddetli çatışmalar yaşandı. Bu yol Aden'le stratejik Babülmendep Boğazı arasında bulunuyor.
and the explosions
Çatışmalarda her iki taraftan en az yirmi beş kişi öldü.
intensified on Sunday
Çatışmalar Şii Husi milisleriyle uluslararası toplumun tanıdığı Yemen Devlet Başkanı Abd Rabu Mansur Hadi yanlısı gruplar arasında yaşanıyor.
that it was
Husi milisleri Eylül iki bin on dörtte Sana'ya girdikten sonra Devlet Başkanı Hadi Aden'e kaçtı.
except
Husilerin güneye ilerleyerek Aden'e de ulaşması ardından Hadi yirmi altı Mart günü Suudi Arabistan'a sığındı. Aynı gün Suudi öncülüğündeki Arap koalisyonu Yemen'de Şii Husilere yönelik saldırılarını başlattı. Riyad, yirmi bir Nisan'da yaptığı açıklamada yoğun hava saldırılarına son verdiklerini açıklamasına rağmen bombardımanlar sürüyor. Koalisyon, Kararlılık Fırtınası adlı operasyonun ardından yeniden umut vermek adıyla ikinci aşamaya geçtiklerini duyurmuştu. İsyancıların sözcüsü General Şaraf Lokman, Riyad'ın savaş suçları işlediğini ve katliamlar gerçekleştirdiğini belirtti. Lokman'a göre koalisyonun saldırılarında isyancılar ve ittifaklarının cephesinde iki yüz kişi öldü. Bunların yüz on ikisi asker, kırk üçü polis ve kırk beşinin Şii milis olduğu belirtildi. Dünya Sağlık Örgütü'nün yirmi üç Nisan'da yayınladığı son bilançoya göre bin seksen kişi hayatını kaybetti, dört bin üç yüz elli iki kişi yaralandı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Maryland eyaletinin Baltimore kentinde polis şiddeti sonucu yaşamını yitiren yirmi beş yaşındaki siyah genç Freddie Gray'in cenaze töreninden sonra çıkan olaylar devam ediyor. Ferguson'dan gelen gösteri ve çatışma haberleri de olayları yeniden ateşledi. Salı günü Maryland valisi Larry Hogan eyalette olağanüstü hal ilan etti ve olayları bastırabilmek için ulusal muhafızları devreye soktu. Baltimore Belediye Başkanı Stephen Rawlings Blake de kentte salı günden başlamak üzere akşam yirmi iki ile sabah saat beş arasında bir hafta boyunca sürecek sokağa çıkma yasağı ilan etti. Ancak bölgeden gelen haberler olayların dün de tüm gün ve gece devam ettiği yönünde. Baltimore polisi de Twitter hesabından yaptığı açıklamada salı gecesi çatışmaların devam ettiğini kabul etti.
Pazartesi gününden beri olayların devam ettiği Baltimore'da yüz kırktan fazla araç ve on beş binanın ateşe verildiği, pek çok dükkanın da yağmalandığı bildirildi. Gösterilerde en az yirmi yedi kişinin gözaltına alındığı rapor edildi. Çarşamba erken saatlerde geçtiğimiz yaz benzer bir olaya sahne olan Ferguson'da başlayan gösterilerde de polis ve göstericiler arasında çatışma yaşandığı haberleri geldi. Sosyal medya kullanıcılarının haberlerine göre gösteriler sırasında bir kişi vuruldu, şehirde silah sesleri duyulmaya devam ediyor. Yerel medyada da Ferguson'da bir kişinin gözaltına alındığını yazdı. A B D Başkanı Barack Obama, Salı günü Japonya Başbakanı Shinzo Abe ile yaptığı ortak basın toplantısında Baltimore hakkındaki soruları yanıtladı. Obama, Baltimore'daki çıkan şiddet olaylarının haklı gerekçesi olmadığını söyledi. Baltimore'da yirmi beş yaşındaki siyah genç Freddie Gray gözaltında ağır yaralanmış ve kaldırıldığı hastanede omurilik zedelenmesi nedeniyle on dokuz Nisan günü hayatını kaybetmişti. on dokuz Nisan'dan beri şehirde devam eden gösteriler, Gray'in pazartesi günkü cenaze töreni sonrasında daha da şiddetlendi. Freddie Gray'in ölümüyle bağlantılı olarak askıya alınan altı polisin soruşturmasının bir Mayıs Cuma günü tamamlanması bekleniyor.
Nükleer santrale yirmi kilometre uzaklıkta yaşanan yangın aynı zamanda bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana ülkede görülen en büyük orman yangını. Bölgede etkili olan rüzgarın yangını yirmi dokuz yıl önce bu hafta dünyanın gördüğü en büyük nükleer facia sonrası kapatılan Çernobil nükleer santraline doğru sürükleme tehlikesi bulunuyor. Şu an santralden yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta olan yangını kontrol altına almak için bölgede iki yüz itfaiyeci görev yapıyor. Yangına havadan iki yangın söndürme uçağı ve bir helikopterle müdahale ediliyor. Yangının kasıtlı çıkarılmış olabileceğinden şüphelenen yetkililer bölgede güvenlik tedbirlerini arttırdılar. Yangının olduğu bölgeyi havadan gezen Ukrayna Başbakanı Arseniy Yatsenyuk, nükleer santrali tehdit eden yangının şimdilik santralde radyasyon değişimine yol açmadığını söyledi. Çernobil sözcüsü Salı günü Fransız haber ajansı A F P'ye yaptığı açıklamada santralde kalan radyoaktif madde seviyesinin yangından etkilenmediği ve bu seviyede herhangi bir yükselmenin olmadığını kaydetti. bin dokuz yüz seksen altı yılında yirminci yüzyılın en büyük nükleer faciasının yaşandığı Çernobil nükleer santrali kapatılıp üzerine beton döküldükten sonra santralin etrafındaki otuz kilometre karelik bir alanda tamamen boşaltılıp kapatıldı. Santralde hasar gören dört numaralı reaktörün yeniden betonla kapatılıp mühürlenmesi işlemi iki bin yedi yılında başladı ve bu yıl tamamlanması öngörülüyor. Ancak Şubat ayında uluslararası bir uzman heyet santral çevresinde büyük oranda izotopların kaldığı ve bunların bir yangın anında etrafa yayılabileceği uyarısında bulunmuştu. Ukrayna'nın başkenti Kiev'e bağlı Çernobil kentindeki nükleer güç reaktörünün dördüncü ünitesinde yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı günü bir deney sırasında meydana gelen kaza yirminci yüzyılın en büyük nükleer faciasına neden oldu. Atmosfere büyük miktarda fisyon ürünleri salındığı kaza otuz Nisan bin dokuz yüz seksen altı günü tüm dünya tarafından öğrenildi.
Brezilya'nın kuzeydoğu bölgesindeki Salvador kentinde aşırı yağışların neden olduğu toprak kaymasında en az on dört kişi hayatını kaybetti. Kentin iki ayrı semtinde yaşanan heyelanlarda binalar yıkıldı. İlk belirlemelere göre on dört kişi toprak altında kaldı. Meteoroloji yetkilileri ülkede son yirmi yılın en şiddetli yağış sezonunun yaşandığını belirttiler. Salvador kentinin en büyük hastanesi San Antonio'da ise yağmur suları nedeniyle baskın yaşandı. Hastalar ve tıbbi cihazlar güçlükle dışarı çıkarılarak hastane boşaltıldı. Dört yıl önce Brezilya'nın Rio de Janeiro eyaletinde aşırı yağışlar sonucu yaşanan toprak kaymalarında yaklaşık bin kişi hayatını kaybetmişti.
Pánico en la ciudad de Guayaquil, una de las más pobladas del país.
Güney Amerika ülkesi Ekvador'da Richter ölçeğiyle beş nokta sekiz büyüklüğündeki deprem ülkede büyük paniğe neden oldu.
El hecho se registró aproximadamente a las seis y veinte de
Ekvador Jeofizik Enstitüsü'nden yapılan açıklamada merkez üssü Guayaquil olan ve yetmiş bir kilometre derinlikte gerçekleşen deprem yerel saatte altıyı yirmi geçe meydana geldi. Nepal'deki yedi nokta sekiz şiddetindeki depremden üç gün sonra yaşanan depremde ilk bilgilere göre can kaybı olmazken deprem büyük paniğe neden oldu. Richter ölçeğiyle beş nokta beşin üzerindeki depremler sıklıkla yaşanıyor ve genellikle yapılarda küçük hasarlara neden oluyor.
se pudo sentir en otras provincias del suroeste de Ecuador.
yedi ila yedi nokta dokuz arasındaki depremler daha seyrek görülüyor ve büyük deprem olarak adlandırılıyor.
Aún no se tiene información de posibles víctimas ni daños materiales.
Bu depremler can ve mal kaybına neden olabiliyorlar. Richter ölçeğiyle sekiz ve üzeri büyüklükteki depremler ise merkez üsleri yakınlarını tamamen tahrip ediyorlar. Bu büyüklükteki depremler beş ila on yılda bir meydana geliyorlar.
Ambassador will be withdrawn for consultation.
Avustralya iki vatandaşını idam eden Endonezya'ya sert tepki gösterdi ve büyükelçisini geri çağırma kararı aldı.
Uh, these executions are both, uh, but we do deplore what's been done, uh, and this cannot be simply business as usual.
Avustralya Başbakanı Tony Abbott, hükümetinin infazları kınadığını, olayın iki ülke arasındaki ilişkilere zarar verdiğini açıkladı.
Are cruel uh, because both uh, Andrew Chan and Myuran Sukumaran.
Endonezya'da yedisi yabancı uyruklu sekiz mahkum bu sabah kurşuna dizilerek idam edildi. Uyuşturucu kaçakçılığından hüküm giyen idam mahkumları arasında Andrew Chan ve Myuran Sukumaran adlı iki Avustralya vatandaşı da bulunuyordu. Avustralya, vatandaşlarının idam kararının infazını önlemek için en üst düzeyde girişimlerde bulunmuştu. Ancak Avustralya'nın mahkum değiş tokuşunu da teklif ettiği pek çok girişimi bir sonuç vermedi. İdam edilen diğer mahkumların dördü Nijerya, biri Brezilya, biri de Endonezya vatandaşıydı. Bu arada idam edileceği açıklanan Mary Jane Fiesta Veloso adlı Filipinli kadın mahkumun cezasının infazı ise son anda ertelendi. Kuzey Kıbrıs'ın yeni Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ve Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Nikos Anastasiades ilk görüşmelerini cumartesi günü yapacak. Rum hükümet sözcüsü iki liderin bir süredir ilerleme kaydedilemeyen müzakereleri canlandırmaya çalıştıklarını söyledi. Sözcü, liderlerin bugün yaptıkları uzun bir telefon görüşmesinin ardından bir araya gelme kararı verdiklerini söyledi. Sözcü ayrıca Kıbrıslı Rumların Türklere yönelik tek taraflı güven arttırıcı önlemler alacağını söyledi. Reuters ajansının haberine göre gündemdeki önlemlerden biri bin dokuz yüz yetmiş dörtten önce mayın döşenen ve şu anda Türk tarafında kalan yirmi sekiz Mayıs tarlasının haritasının verilmesi.
Sözcü bu önlemlerin çözüm sürecinin yerine geçmeyeceğini ancak süreci güçlendireceğini vurguladı. Kıbrıs sorununun çözümüne yönelik müzakereler geçen yıl Ekim ayında durmuştu. Akıncı ve Anastasiadis'in görüşmesi geçen yıl Eylül ayından bu yana Türk ve Rum liderler arasındaki ilk buluşma olacak. Geçtiğimiz pazar günü yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden galip çıkan Mustafa Akıncı, Türk tarafının Rauf Denktaş, Mehmet Ali Talat ve Derviş Eroğlu'ndan sonraki dördüncü Cumhurbaşkanı oldu. Akıncı oyların yüzde altmış nokta on yedisini alırken bir önceki Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu oyların otuz dokuz nokta beşini aldı. Halkın büyük desteğini arkasına alan Akıncı, adada iki devlet yerine federatif çözümü savunan siyasi duruşu ile tanınıyor. Türkiye'nin de Kuzey Kıbrıs'taki ağırlığının azalması gerektiğini savunan Akıncı, seçim süreci boyunca Kuzey Kıbrıs halkının kendini yönetmek ve kendi kararlarını vermek konusunda özgür olacağı vaadinde bulundu. Akıncı'nın bu söylemleri Türkiye'de ciddi rahatsızlık yaratırken Ankara-Lefkoşa hattındaki gerilimi arttırdı. Sri Lanka parlamentosu Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini sınırlandırdı. Parlamento eski Cumhurbaşkanı Mahinda Rajapaksa tarafından kaldırılan iki dönem sınırlamasını geri getirdi. Yeni düzenlemelerle Cumhurbaşkanları beş yıllık görev süresi olan parlamentoyu dört buçuk yıldan önce feshedemeyecek. Daha önce Cumhurbaşkanı parlamentoyu bir yıldan sonra feshedebiliyordu. Bu değişiklikler yeni seçilen Cumhurbaşkanı Maithripala Sirisena'nın kampanya dönemindeki vaatleri arasındaydı. Bir önceki Cumhurbaşkanı Rajapaksa, iki bin on yılında yeniden Cumhurbaşkanı seçilince iki dönem kuralını kaldırmış ve üçüncü kez aday olmuştu. Cumhurbaşkanı ayrıca polis ve yargıda yetkilerini geniş ölçüde arttırmıştı. Yolsuzlukla mücadele edeceğini vaat eden yeni Cumhurbaşkanı Sirisena, Ocak ayında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyların yüzde elli bir nokta seksen ikisini alarak Cumhurbaşkanı seçilmişti.